Hadi git artık.
Tamam. Burada çok kaldık. Gitme vakti geldi. Beni sakın unutma.
Seni unutmayacağım ama bir daha kimseye beni yanına al demeyeceğim. Çünkü ben de korsan olmaya karar verdim.
Lulu. İstesen de almam zaten. Şu korsanlık tutkuna bir türlü akıl erdiremiyorum.
Ya! Olacağım. Bir gün bu çeteye karşı güçlü adamlar toplayacağım. Dünyanın en büyük hazinesini bulacağım. Ve işte o gün korsanlar kralı olacağım.
Oo, bizi de geçeceksin demek. Ah, o halde evlat.
Ha?
Şu hasır şapkayı sana bırakıyorum. Ona iyi bak. Güle güle. Bir gün bana geri verirsin. Büyük bir korsan oldun. Söz ver bana Luffy. Büyük bir korsan olacaksın.